Anne.
Ana.
Anne.
Ah.
Nasılsın anne?
Selamünaleyküm.
Ne haber annem?
Anam kızım hoş geldin. Ağırlık bastıydı bana demek.
Hoş bulduk. Nasılsın anne?
Anam oğlum.
Ne haber anne?
Yavrum. Gel, gel oturun.
Nasılsın anne, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim yavrum. Gel otur. Ana aslanım, aslan oğlum benim. Heh, gel, gel, gel.
Ne yapıyorsun? İşin var mı? Yatıyor muydun?
Gel kızım otur gel. Gel.
Gelelim anne.
Heh.
Yatıyor muydun? Rahatsız mı ettik?
Ağırlık çöktüydü demek ki sizin gel, geleceğizi şey yapmış,
Evet, hissettim.
Ha.
Gel
malum olmuş.
Olabilir.
anne. O,
Gel otur ya.
Şey,
ayakta kalma, gel annem gel.
şey çay alayım da geleyim ben size.
Tamam anne.
Ha, çay alayım da geleyim.
Çay.
Ha. Ha.
Hadi kalkalım, gördük zaten anneni.
Kızım daha yeni geldik. Nereye kalkacak?
Tam bir görüp çıkacağız dedik ya.
Tamam otururuz bir on dakika yarım saat.
Anneme gideceğiz ya.
Lan yeni geldik ya annemden.
Olsun ya, annemin işi var biliyorsun, söz verdik.
Yapsaydın kızım, sabahtan beri oradasın.
Söz verdim diyorum ya.
İşe gider gibi her, her izin gününde annene gidiyor.
Evet gideceğim zaten. O benim annem.
Ha. E, tamam hallet.
Sen her gün geliyorsun annene.
Akşam sekiz oldu. on iki saatten beri anne.
Söz verdik ki annemi götüreceğiz dedik ya. Tamam anne diyorsun ya.
Konuşturma. Ne diyeyim? Yok mu diyeyim?
Anne işimiz var deseydi.
Ne işimiz var deseydin.
Hadi kalk gidelim ya. Her gün her gün geliyoruz zaten annene.
Lan daha geçen hafta geldik ya bir gün.
Hayır ya, her gün geliyoruz.
Onda da beş dakika durmadan gittin.
Her gün geliyoruz ya. Anneme gideceğiz hadi.
Her gün nereye geliyorsun kızım? Her gün annene gidiyorsun ya.
Ay. Oh.
Anne niye zahmet etti?
Ha. Yok yavrum ne zahmeti. Ben size şimdi şey de yaparım, börek, börek de yaparım.
Gel anne. Gel annem otur.
Börek.
Gel otur anne.
Ha, otur kızım sen rahatsız olma.
Zahmet etme. Al.
Sen niye doldurmadın çayı, anneme doldururken kaldırıyorsun?
Deme, deme, deme oğlum, deme kıza deme.
Ha?
Al. Al çayını.
Deme, olsun ben koyarım.
Yaşlı başlı kadın.
Ben ameliyatlı değilim ya. Maşallah hiç değişmedi.
Neyse bir dahakine artık anne.
Ah kızım bu da senin güzelliğin.
Evet anne.
Git, git şeker getir.
Sen beni seviyorsun. Oğlum da değişmedi o yüzden.
Seviyorum anne.
Sen beni sevmesen emme.
Evet.
Tamam git şeker getir.
Evet annem, çok seviyorum seni.
Heh, ben, ben getiririm yavrum şekeri.
Yok yok otur otur. Otur otur.
Ben getiririm, ben getiririm. Deme kız yok.
Anne a, o.
Yoldan geldiyiz. Allah yarabbim.
Annenin yanında aslan, bana gelince kedi. Ne oluyor sana?
Ne ne kedi?
Ne oluyor? Bak bunun evi var ha. Bunun evi var, farkındasın değil mi?
Tamam hayatım ya şey yani ne, ne diyeyim kadına sen mi?
Ne?
Heh. Yavrum. Ah.
Ay annem niye zahmet etti?
Kızım. Ana şekeri unuttum. Görüyor musun sen?
Şekerimi unuttun anne.
Ah.
Anne unutmasaydın keşke şekeri.
Ha, şekeri de. <laughs> Dur yavrum.
Kaşık, kaşığı da getir anne bir daha.
Tamam, tamam, tamam.
Annem de azıcık üstüne çeki düzen versin ya.
Kızım tuvalet mi çıksın kadın?
Köyden indim şehre yani.
Ne köyden? Tuvalet mi geldin, ne yapsın?
Eli bile sarımsakla soğan kokuyordu, öpemedim, midem bulanıyor.
Ne güzel işte. Vitamin.
Ne güzel.
Evet.
Allah Allah.
Görmedin mi?
Neyi göreceğim?
İnsan üstüne çeki düzen verir yani.
Geleceğini haber mi verdin?
Görmedim, benim anneme gittik. Gayet şık giyindi.
Ne işi kızım? Bir ayağı bir, bir şey yeme, ben yerim bırak.
Of, bak kokuyor işte. Soğan kokuyor, sarımsak kokuyor. Yemiyorum ben lan.
Bir ayağı sana bakıyor, bir şey bana bakıyor.
Al, yemiyorum. Soğan kokuyor. Elleriyle dokundu buna koyarken.
Kendi mi yaptı kadın?
Gördün mü?
Marketten aldı.
E paketten koyuyor ya.
Söylenip durma.
Ne yapacağım söylenmeyip?
Kendi anne, kendi annenin bir farkı mı var?
Evet annem ne güzel işte ellerini yıkıyor, tırnaklarına bakıyor, üstünü giyiniyor.
Ne? Bir su sizin evde mi akıyor? Bir su sizin evde mi akıyor?
Su akıyor, her yerde akıyor ama güzel giyiniyor, bakıyor.
Ha.
Elleri kokmuyor.
La bunu diyen sen misin?
Bak her şeyi benim anneme karıştırıyorsun. Yok senin annen, senin annen, senin annen.
Eleştiriyorsun, eleştiriyorsun, eleştiriyorsun.
Karıştırmayacaksın annemi.
Ne yapayım?
Annemi karıştırma dedim sana.
Ay.
Anne.
Ay. Ay.
Anne.
Ana yiyin yavrum ye.
Yiyoruz annem, yiyoruz.
Yiyin yavrum ye.
Yedik,
Yiyorum anne.
Ah güzel kızım benim.
yiyoruz, yiyoruz.
Güzel kızım benim.
Anne.
Oh. Oy yavrum saçların ne kadar güzel senin.
Ah canım anne. Ah anne.
Oh güzel kızım benim.
Hmm.
Heh. Ay. Ay yavrum.
Ha? Ne haber, nasılsın?
İyiyim yavrum. İyiyim. Heh.
Ha.
Heh, bak bu ben ne olmak isteyeyim ha. <clears throat> Kızım sen yaparsın bu işi.
Ha anne. Neyi?
Bu ben ne olmak isteyeyim ben.
Anne yok anne, erken daha, yok yok.
Yaşınız geçiyor yavrum.
Geçmez annem, geçmez. Allah.
Bak otuz yaşındasınız. Çabuk yaşken eğilir.
Olsun.
Her şey zamanında. Bak şimdi benim çocuğum olsa ben bakabilir miyim?
Anne.
Bakamam. Belim tutmuyor, bacaklarım tutmuyor, kollarım kalkmıyor.
Sen nasılsın anne, iyi misin? Var mı ihtiyacın?
İyiyim yavrum, iyiyim. Oy güzel oğlum benim. Güzel oğlum benim. Uş. Ay. Heh. Kaynanan sağ yumurta yumurta pişiriyor ama.
Yok be, pis. Koku şey yapıyor yapıyor güzel, pis de yapmıyor, güzel yapıyor, çok güzel yapıyor.
He yapar, temiz kadın.
Ha.
Evet.
Anası temiz. Ah ben seni boşuna mı aldım? <laughs> Güzel kızım benim.
Çok güzel yemekler yapıyor,
Anne.
He.
yolluyor her gün.
Evet.
Azıcık ocakta şey var yavrum. Mısır yarmam var. Bakayım bakayım.
Bırak kalsın ocakta, bir şey olmaz anne.
He olsun. Ana. Ay, Bismillahirrahmanirrahim.
Geleyim mi, yardım edeyim mi anneanne?
Yok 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 ben yaparım. Kız da çarşıya gitti gelmedi.
Tamam anne.
Heh.
Hadi kalk gidiyoruz. Bırak şunu.
Nereye gidiyor? Ne, nereye gidiyor?
Bırak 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 bırak.